Selamlar arkadaşlar. Ee, Soul Land Douluo Dalu e, Reloaded'dan sonra bir diğer oyunu bu. Fakat artık yeni sunucu güncellemesi gelmiyor. Çok eski sunucuları var. Ee, orada karakter açabiliyorsunuz ama benim karakterim de çok eski. Ostia'daydı. Biraz da bu oyuna para yatırmıştım. Ee, oyunu tanıtmak istiyorum. Hem de karakterleri göstermek istiyorum size hızlıca. Elbet daha önceden de oynayanlar vardır bu oyunu aramızda. Ben de bu sunucu güncellemeleri durduğu zaman e, bıraktım. Oynamıyorum. Yani şu an sunucuda herhalde üçüncü olabilirim. İki kişi oynuyordu en son kontrol ettiğimde. Şu an e, ne durumda bilmiyorum. Hemen şöyle karakterleri göstereyim hızlıca. Yani oyunda parayla alınan karakterlerden. Bunun şöyle geçebilirsem. Realm'ına, şeyine. Skinini de değiştirmiştim. Hemen nereden? Warsoul'dan bakacaktım, pardon arkadaşlar. İlk karakterimin Warsoul'u Ejder klanındaydı. Lightning Rex. İkincisi bonedragon. Üçüncüsü Tortoise Possession. Dördüncüsü Undying Heart. Ee, bu e, Teal olması gerekiyor. Yani e, Tang San'ın kullandığı e, bitki e, ruh gücü. En sonda Hepta Blade var. Arkadaşlar oyun burada daha iyi görünüyormuş. Lightning Rex. Ondan sonra burada Bone Dragon'un Dragon e, ruhu var. Burada e, Defans klanından Tortoise var. Burada gördüğünüz gibi Nine Pistols Capable diyor. En sonda Hepta Blade vardı. Bunları burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şeyler ekliyoruz. Ruh halkaları ekliyoruz. Bunları da elimizle yapıp güçlendiriyoruz. Şöyle dediğim gibi tekrar karakterler kısmına bakalım. Karakterleri burada e, kendimiz üstlerini e, değiştiriyoruz. Artılarını veriyoruz. Ama şöyle bir güzelliği var. İtemleri değiştirseniz bile artıları sabit kalıyor. O slotların. İsimlerini falan değiştirebiliyorsunuz. Battle'da aynı gene sıra tabanlı arkadaşlar. beş tane karakteriniz aynı anda savaşıyor. Onları da göstereyim. İlk baş şöyle bir çantamıza bakalım. Birçok şey birikmiş. Yani artık dediğim gibi çok fazla oyuna girmiyorum. Ee, oyundaki bu sunucu yenileme sorunundan dolayı. Çok da umursamıyorum. Ee, buradan bir arenaya geçelim.
Arenada iki x maç yapabiliyoruz. Ee, benim V I P, e, V I P'im biraz yüksek. Onu bile unuttum. Kaç V I P, şu an V I P'im bakayım. sekiz. İsmim Right. V I P sekizdeyim. kırk sekiz milyon V I P'im var. Şöyle tekrar bakalım. Şu an eşleşiyor. Andrew diye biriyle eşleştik. Büyük ihtimal beni çok rank sıralamasına çok aşağı atmıştır. O yüzden basit bir gelebilir. Şu an yenebilir miyim? Tam emin değilim ama büyük ihtimal yeneceğim. Çok rahat, aşırı rahat yendim. Birkaç maç sonra sağlamları gelir. Oyunu düzenli oynayanlar var. Sunucu birleştirmeleri yaptılar mı bilmiyorum. Onlara da bakarız. Şu an e, training şeyinden çıktı. E, kaleyi gezdiriyor. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, online takılan arkadaşlar var devam eden. Of, şu binek çok iyiymiş. Phoenix gelmiş. Şu mor kısmına bakalım. Orada Spiritus, Fus, Rune, Talent hangisindeydi? Mount'taydı. Bineklerimi de göstereyim. Biraz geç yük-, yükleniyor. İnternet. Evet. Cerulean Serpent. Arkadaşlar bununla Titanape var. Evet bu. Bu ikisi oyunun başında parayla satılıyor. Bunları o zaman almıştım. Diğerlerini de oyunda eventlerle ver-, birlikte veriyor ya da normal ş-, levelle birlikte geliyor. Bunu biliyorsunuz zaten animesinde suda, e, bu ruh ormanının ortasında yaşayan yaratık bu. Yanında da Titanape var. Şöyle kapatalım. E, ranking'e nereden bakabiliyorduk? Buralarda bir yerdeydi ama. Neyse ben tekrar savaş kısmına gireyim. Aslında ranking buradaymış, tamam. Bu battle da bitsin. Bunu da rahat yeneceğiz. Aynısı geldi zaten. Hızlıca devirsinler. Gördüğünüz arkadaşlar Reloaded'dan, e, bu yönü çok hoşuma gidiyor. Tüm karakterler tüm ruhlarını çıkartıyor. Üzerine eklediğiniz halkaların ruh güçlerini falan çıkartıyorlar. Çok görseli daha iyi. Evet. Bu isimleri tanımıyorum. İlk üçteki arkadaşları, e, büyük ihtimal sunucu birleşmesi olmuş. Sezona bakalım. Aynı isimler. iki x yapalım tekrar bakalım. Aynısı gelirse direkt Silver geldi. Bu birinci miydi? Emin değilim. Bunda çok güçlü bir şey yok. Kolay bir şekilde öldüreceğiz.
Bu savaşta kazandık. Şöyle yapalım. Bunu kapatalım. Şuradan çantamıza bakalım. Storage kısmında bunları en son atmıştım buraya kullanırım diye. Şöyle gördüğünüz gibi soulbone'lar falan var. Ondan sonra burada bir switch kartı var. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bunu e, nelerle değiştirebiliyormuşum. This card can only be converted to Phoenix, Secret Rabbit, Empyrean Mace, Saint Paul Tiger, Prison Pagoda ve Tel. Bunlar sadece e, şu söylediği e, karakterleri değiştirebiliyor. Elimde bir tane daha olması lazımdı. Onunla da onu da kullandım mı acaba? Emin değilim. Bu da gender'ını değiştiriyor. Değiştirmiş olabilirim. O kartlar sayesinde karakterlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Burada Sect var, Talent'lar var, Spiritus'lar var. Bunları da zamanla anlatırım. Oyuna girdikçe. Şu kısımda günlük e, nerede? Soul Tower var arkadaşlar. Bunda da kaçıncı kata gitmişler? Bayağı yukarı çıkmışlar. Sıralamada bile değiliz herhalde. Ranking'e girebiliyor muyum? Giremiyorum. Bir buraya da bakalım. Challenge yapabiliyor muyum? Renk açıldı. Ha, kapattım. Neyse bir girelim bakalım. O Titan Up'a geldi. Bakalım bu katı geçebilecek miyim? Beklememek yerine skip yapabiliyorsunuz. Ama ben Battle'ı göstermek istiyorum bir yandan. Süre azaldı. Titan'ın canı bayağı var. Büyük ihtimal bitmeyecek. Süreye kaybedeceğim. Evet, öyle doldu. Bu katı geçemedik. Süreye kaybettik. Şu kısımdan arkadaşlar hunt yapıyoruz. Yani burada ormanın farklı seviyelerinde kendi levelinize göre e, canavarlarla karşılaşıyorsunuz. Mesela ne yapalım? Şöyle Blazing Serpent'e girelim. Bunlarla savaşıp bunların ruh halkalarını alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yanında bulunan karakterler, e, yani yaratıklar da çıkıp saldırıyor.
Onlar da şurada olması lazım. Şöyle en başa geliyoruz. Arkadaşlar bakın. Benim Lightning Rex'im Thunderbolt var. Bu yüz K. Şu an hepsi doksan dokuz K'ya falan geldi. E, level almam gerekiyor. Level aldıktan sonra çoğu e, halkamı yüz K'ya yani sarıya çıkartacağım. Ama dediğim gibi oynamıyorum. Mesela ne var? Burada bir Angel Guard'ımız var. Hangisindeydi? Bak burada Demon King var. Evet arkadaşlar bu çıkıyor. Ekstra e, savaşırken. Ondan sonra ne var? E, Abyssal Rat var. Bu çıkıyor, saldırıyor. Sonra bir de herhalde bulamadım ama o Cerulean Serpent var. O çıkıyordu. Hızlı bir şekilde canlı bitiriyorlar. Gördüğünüz gibi o bize damage atamıyor. Ama biz onun canını e, belli bir süre içinde bitiriyoruz. Verdiği ödülleri de göstereyim. Sonra videoyu sonlandırayım. Eğer sonra isterseniz bu e, oyunla alakalı daha çok video paylaşırım. Şöyle mail kısmına claim all dediğimiz zaman hepsini gönderdi. Şöyle bakalım. Var sol kısmında Aura Back yazıyor. Burada hepsi görünüyor arkadaşlar. Tüm boştaki halkalarımız. Storage kısmında ise benim yedeklediklerim var. Gördüğünüz gibi Dragon Soul. İşte bu. Cerulean Serpent olarak bu çıkıyor. Şu Thunderbolt çok değerli. Diğerleri de normal sıradan kullandıklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.